Dünya vahşi bir orman. Biz de bu ormanın avcılarıyız demişti babam. Ya av olursun ya da avcı. Ben hep av oldum. Beni vuran avcı da her zaman babam. Babam Süleyman Kaya. Kudretli Süleyman Bey. Önüne kim gelirse yemekten çekinmeyen kudretli bir avcı. Önce bizi yedi. Çocuklarını. Onun baba olan yüzünü hiç görmedik. Babasız büyüdük. Evde koca bir patronla. Ben de olamadım bu yüzden. İki çocuğum oldu. Babalık nasıl yapılır, nasıl baba olunur bilemedim. Bu yüzden ayrıyım onlardan. Baba olamadığım için. Beceremediğim için. Neyi becerebildim ki bu dünyada diyorum bazen. Neyi başarabildim? Dünyaya gelmekten başka. Dünyaya varlık içinde ama yoklukla dolu bir eve gelmekten başka. Neyi başarabildim ki? Ben Taylan Kaya. 45 yaşındayım. Boşa geçmiş 45 sene. Benim hikayem bu. Iskaladığım bir hayat. Iskaladığım duygular. Iskaladığım güzellikler.
Siz hiç öfkeyle, kinle, intikamla yerin yeşerdiğini gördünüz mü? He? Yok olmaz, görmemişsinizdir. Böyle bir araya gelelim, omuz omuza verelim. Bu şirketi büyütelim. Bu bozkırı yeşertelim. He? Hayır, çünkü bu topraklar yeşerecekse iyilikle, sevgiyle yeşerecek.
Ben bu kasabada bunu öğrendim. Yaşadığım fakirliği öğrendim. Onca varlığın, paranın, malın, mülkün içinde yaşadığım yokluk. Sevgiydi, merhametti, babaydı, aileydi. Ben bunu öğrendim. Ve çok acı bir şekilde öğrendim.